مرحبا أعزائي الطلاب في درسنا الخامس والخمسون من هذا الفيديو في الصف التاسع بسم الله نبدأ كما قد وصلنا إلى هنا أخذنا هذه الجملة هم, هم هم بارسا او طيب تعالوا نشوف مع بعض أول شيء نراجع بشكل سريع كثير حتى بس نتمكن من الفكرة Evet, ancak tip ol, yani doğru orantılıdır. Daha önce şufmaba, alüli iki çubuktan biri artı Merhaba, azizateullah. Bu dersin 5. Uygun maddesi. Teşekkürler. Teşekkürler. Millet, bizim. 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 doğru hem de ters orantı varsa orantı evet. bileşik orantı e, orantı denir. Tayfanın şu ma'at fiziksel seri. Şu كانت doğru orantıdır. UF olmuştu galibine ben ettim. Sa al şu ma'at. Alo de iki çokluktan biri artarken değeri de aynı اول واحد شو لاحظوا عم يزيد تمام. Artarken değeri de aynı oranda artıyorsa evet. يضا بري اظل كان ديالي دي اين أورا اوراندا اظل لاحظوا اهم شيء كلمه اين يعني يلي عم يزيد راح يزيد الطرف الثاني مثله يلي عم ينقص راح الطرف الثاني مثله شو قلنا هذا اسمه اسمه دورو اورانسلت تمام بهذا الشكل طيب اخذنا هون ايضا كمان انه rx آل اكس التر ب شارب ج طيب تعالوا ننتقل الى الترس اوراندا Sen müntakil İki çokluktan biri azalırken değeri aynı oranda azalıyorsa da biri azalırken değeri de oranı artıyorsa iki çokluk ters orantılıdır. Tamam ters orantılıdır. Lahi bir hadis bu. Manaha. a çarpı c eşittir c eşittir x çarpı b. Tamam. واحد عم يزيد الثاني عم ينقص او واحد عم ينقص الثاني عم يزيد المهم معكوس لهيك سموه كيرس. تمام؟ tamam. بهذا الشكل. الان تعالوا ننتقل للفكره الاساسيه من مراجعه سريعه. نعم. Bir orantının içinde hem doğru hem de ters orantı varsa bu oran orantı bileşik orantıdır. X ile Y doğru orantılı. X ile Z ters orantılı çokluklar e, ise aralarında X çarpı Z bölü Y eşittir K, K eleman. Öyle ki R eleman. E, k eleman R. Au k real sayı yani eşitliği vardır. Yani ha, şurada aktif x çarpı z bölü y eşittir k. Yani şu kuma var. <laughs> x payısı ile y doğrusu e, orantılı z eksi 3 ile ters orantılıdır. Şöyle ters orantılıdır. Tamam. x eşittir e, 5 ve y eşittir 6 iken 6 iken x, e, z eşittir 4 ise x eşittir 10 y eşittir 12 iken, e, iken iken Z'nin alacağı değeri bulalım. Sayıp tarih şu formadının alo ters. hala şu rah amel. Bol x çarpı z eksi 3 z eksi 3 bölü kaç? Bölü y. O da ne yapar? Y'nin e, y'nin yerine ne yazıyoruz? 6 yazıyoruz. X'in yerine 5 yazıyoruz. Ve Z'nin yerine 4 yazıyoruz. O da ne eşittir arkadaşlar? Manaha 5 bölü 6. mana K'miz kaç? K'miz eşittir 5 bölü 6. Tamam. Bir hazır şekil. Ve buradan ve buradan هل مرة أنا عندي x 10. هون تمام وخليني ارجع اكتب لكم القانون كمان عشان تحفظوا اكس بي زائد ناقص 3 على ي هلا اكس يرينا يا زيورم اون يا زيورم زين يرينا زي انا اصلا ما بعرفها اترك على حالها ين يعني يرينا اون اكس إيه يا زيورم اوضه ناقصه كثير لاحظوا شو راح بتساوي راح بتساوي بيش بلو الت تمام فمعناها انه صار عندي اون 12' ile sadeleştiriyorum أو كمان فيني أختصر بهذه الطريقة نعم هون عند إثنين أو on زي 3 esittir 10 معناها بالأختصار هاي الأون مع هاي الأون راح بتروح فمعناها z x 3 أشتر 1 أو زمان زي arkadaşlar بهذا الشكل Tekrar hündekil 324 santimetre, e, santimetre uzunluğundaki bir dem, e, bir demir topu 9 ve 7 ile doğru orantılı. şu <laughs> aluli. <laughs> aluli 9 ile 7 doğru orantılı. Bu kemen 5 ile e, 5 ile ters orantılı olarak 3 parçaya bölenecektir. Buna göre bu e, buna göre her bir parçanın uzunluğu bulalım. Sayıp, gelin şutma bak. Daha hızlı şu alıyor. İlk şey hani benim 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 Hani A mıs arkadaşlar? 9 k, B mıs 7 k ve son C yapın. Ve C mıs arkadaşlar? C eşittir k bölü 5. Tamam, bir hadi işte. Tabi elüli toplam kulla lahedu üç yüz santimetre uzunluğundaki lahedu hemen her kulla hem elde ki A artı B artı C, o üç yüz Tamam, onlar <laughs> A artı B artı C ne eşittir? Eşittir 324. Tamam. A'nın yerine 9K yazıyorum. B'nin yerine 7K yazıyorum. B'nin yerine K bölü 5. O da ne eşittir? Eşittir 324. Elen 9 artı 7 eşittir 16. K artı K bölü 5 ne eşittir? 324. Tamam. Sağolun en vahit vakama. Burada hem payı hem paydayı 5 ile çarpıyorum. O zaman 81 80 artı 1 81 t bölü 5 ne eşittir? Eşittir 324. Tamam. O zaman k'miz kaç? k'miz 20. Ya şekil. k'miz 20 ise k eşittir 20 ise tane yani a'mız kaç? k'nin yerine ne yazıyorum arkadaşlar? 20 yazıyorum. Tamam. O bu? 9 çarpı 20 o da ne eşittir? 180 santimetre. A ne eşittir? 7 k. 7 çarpı 20 o da ne eşittir? 140 santimetre. Ve C ne eşittir? 5 çarpı A 5 çarpı? Pardon. K bölü 5 mu 5? Tamam. معناها أنا هون راح يصير عندي OK واللي هي أديش يرمي؟ قولوا بيش أيش السيف؟ صح ما أنت في هذا السؤال تعالوا ننتقل للسؤال الذي يلي كومي البيش كومي البيش 250 e, 52 mi e, metre ama şu fendi olan sarlas sarlasını 4 ve 5 ile doğru orantılı. Yani 4 ile 5 doğru orantılı. Ben eh, bir şey lazım artık. Yine doğru ve ters. Tamam. Tamam. 3 ile ters orantılı. Ters orantılı. Tamam. Tamam. Ben şu rahat. Daha aktif A bölü 4. Tamam. Ne eşittir? Eşittir B bölü kaç? Bölü 5. Tabi hemen de bir ters. Mala şu baktım. O da ne eşittir? 3. O da ne eşittir? 3 parçaya ayrılanacaktır. 3 ki. Tamam. Dayı. Fel an. 4 mu A. Tamam. Yani A'mız kaç? A'mız eşittir 4 çarpı 3 ki. O da ne eşittir? 12 ki. B eşittir. 5 çarpı 3. K o da ne eşittir? 15 K. C eşittir. 3'e malet rahat rahat bitiriyor. Yani K mis B. Yani J mis K. Tamam. A artı B artı J. Ne yapar? Ne yapar? Ne yapar? 252. Yani A artı B artı J ne eşittir? 252. Alnız kaç? 12K artı 15K artı K. O da ne eşittir? 252. Tamam. Alen yani 12 artı 15 12 artı 15 eşittir 27. 27 artı 1 28K 28K Tamam. O da ne eşittir arkadaşlar? 252. O zaman kendisi kaç? K'niz 9. Hala K'nin yerine 9 yazıyorum. Lahizu A'mız kaç? A'mız eşittir 12 K. O zaman A'mız eşittir 12. Çarpı kaç? Çarpı 9. O da ne yapar? Arkadaşlar 180 yapar. Sayı B'miz kaç? 180. M'nin e, karesi. Tamam. Tamam. Ama hala anna 15. Çarpı kaç? Çarpı 9. O da ne yapar arkadaşlar? 135. Bu C. C şu fiyanlı. Anna hiye bitsavir ki. Tamam. Bir Sayın, تعالوا ننتقل Şimdi, هنا şimdi, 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 Erzağ'ın kampta kalan kişilere kaç gün yeteceğini bulalım. Sayıp daha 25 gün sonra kampaktan 20 kişi ayrılırsa <laughs> ve kampta 25 kişi kalır. Sayı. Kampta 45 kişiye 50 gün 50 gün yetecek erzak erzak bulunmaktadır. Buna göre 45 kişiye lahidu. 45 kişiye. Hun andi kaç gün? 50 gün yeterse. Tayyib, 25 qadash kalır? Fa shu bqul. 45 çarpı 50 ne yapar?